Sevgili düşünce dostları, bir filozof özel hayatını düşüncelerinden ayırmaz. Yani görünüşler dünyasını düşünce dünyasından ayırmaz. Çünkü düşünülür dünya da görünüşler dünyasında bizim bir sanımızdır, doğrulamaya çalıştığımız. Ama bu sanıyı doğrulamadık diye dünya yok olmuyor. Platon bu anlamda dünyayı oraton ve noeton olarak bulduğunda bize öğrettiği önemli şey şudur. Her zaman hakikat bambaşkadır. Her zaman hakikat bambaşkadır. O zaman eğer e, hakikati bildiğini düşünen kimseler ya da hakikatin bu ya da şu olduğunu söyleyenler kendilerini ya da hakikati kendilerine alıştırmışlardır. Oysa hakikat her zaman bambaşka karşınıza çıkar. Hatta bazen en doğruyu bildiğinizi düşündüğünüz şeyi yaptığınızda bile orada hakikat yine kendisini bambaşka bir biçimde gösterir. Bu her zaman böyledir. Hakikat alışıldık olan ya da kendinizi alıştıra, alıştırabileceğiniz bir şey değildir. Hakikat her zaman bambaşkadır. O nedenle Sokrates cümlelerini kurarken öyle olduğunu düşünüyorum ya da öyle olduğunu sanıyorum diyerek kurar. Buna biz kayıtsızlık, mesafe almak, tarafsızlık, aldırmazlık diyebiliriz. Bunu ilkin Stoacılar erdem olarak tanımlar. Fakat Sokrates'te bunu görüyoruz. Hakikat her zaman bambaşkadır. Bunu bilmeliyiz. O nedenle görüşler dünyası düşünülür olan dünyayı da içeriyor. Sonuçta düşünülür dünyayı da mağaranın içinde düşünüyoruz. Aynı güneşin de duvara yansıyan bir gölge olduğu gibi. Kendimizi bundan ayıramayız. O nedenle filozofların özel hayatı yoktur. Büyük sanatçıların ve düşünürlerin özel hayatı yoktur.
Böyle olması da bizi memnun eder. Çünkü filozof eğer düşüncesini gizlerse o zaman ona güvenmeyiz. Ama yine de filozoftan kalanları, onun yazılarını, onun hakkında söylenenlere baktığınızda filozofun gerçekte neyle ilgili olduğunu da kavramak çok güçtür. Hakikat her zaman bu bir insan hakkında olsa da bambaşkadır. Tragedyaların konusu da budur. Örneğin Sofokles'in Kral Oedipus tragedyası. Oedipus en doğru, iyi ve güzel olanın peşinden gider, davranışlarını öyle yönlendirir ve buna rağmen o korkunç şeyler onun tam da kendisinden kaçtığı korkunç şeyler onu bulur. Hakikat her zaman bambaşkadır. Bunu unutmayın. Ataraksiya, kayıtsızlık erdemini kendinizde geliştirmeye çalışmanızı öneririm. Cümleleriniz her zaman öyle olduğunu sanıyorum, öyle olduğunu düşünüyorum diyerek düşünceleriniz ve duygularınıza da kayıtsızlığı kendinize öğretmelisiniz. Platon burada bir kez daha büyüklüğünü gösteriyor. Hakikat her zaman bambaşkadır. Hakikat senin bildiğin gibi değildir.